Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, Yüce Rabbimin rahmeti, nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Tutmuş olduğunuz niyetlerle ilgili tez vakitte mucizeler sizi ve sevdiklerinizi bulsun. Mutluluktan yüzleriniz, gözleriniz şişsin inşallah. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Biliyorsunuz ki arınmaya ve şifalanmaya niyet olarak on bir İhlas, on bir Fatiha, on bir Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi, bir de İsmi Azam duası siz değerli dostlarımın gıyabında okuyup hediye ettim. Yüce Rabbim kabul etsin inşallah. Dilerim sevgili dostlarım her şey gönlünüzce olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerek sizler için fincanımı kapattım. Ve bu video sizin karşınıza geldiyse siz size uyanları baz alın. Enerji size uymuyorsa şayet iptal edin. Sonuçta bireysel değil kolektife hitaben bakılıyor. Ve sizlerden ricam beğenerek kanala abone olarak buradaki enerjiyi de çoğaltmış olursunuz siz değerli gönül dostlarım. Bakalım duru görü enerjim sizler adına neler fısıldayacak. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Aslında sıkıntıyı bir araya toplamışsınız ama daha henüz atlata, atlatamadığınız bir şey var. Yüreğinizi darlatan, bunaltan, böyle sizi gözyaşı akıttıran bir durum var. Sıkıntı bir arada ama henüz atlatamadığınızı bana hissettirdi. Sıkıntıyı şurada toplamışsınız ve özellikle burada bakın beyaz tenlerde yuvarlak yüzlü bir erkek için siz bu sıkıntıyı yaşıyorsunuz. Bu erkekte H harfi var, R harfi var, Ö harfi var. Bir de adında ve soy isminde olabilir I ve C harfleri çok net. Toprak ve su grubu içerisinde olduğunu da tabii ki yükseleni ay burcu, güneş burcu da olabilecek olduğunu da bana ayrıca hissettirdi. Siz bununla ilgili bir sıkıntı yaşıyorsunuz ve burada tabii ki kişinin ayağı henüz bağlı. Tam olarak size istediğiniz şekilde bir adım atamadığını, kafasının ve şu an tamamen çevresiyle de ilgili bazı sıkıntıları olduğunu, burada maddi ve manevi teza bir boşluk içerisine düşmüş olduğunu, bir buhranlık yaşıyor ama tabii ki bu durum geçici olarak olduğunu bana hissettirdi. Çünkü kişi arkası sıkıntılı ama yüzü size bakıyor. Henüz daha sizinle bağı ve enerjisi kopmamış olduğunu bana telveler hissettirdi. Tabii ki burada bir on yedi rakamı çok net çıkmış. Bu saat on yedide olabilir, on yedi günde olabilir, ayın on yedileri de olabilir ama bununla ilgili siz böyle egonuzu okşayacak bir şeyler duyacaksınız ve sonrası da zaten burada diyeceğiniz şu: al mazlumun mahını çıkar aheste aheste, değil mi? Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Bu kişi beni biraz konuşturmadı farkındaysanız, kelimeleri de bana yutturdu ama sizler ben leb demeden leblebiyi anlıyorsunuz. Az çok beni tanıyorsunuz. Burada bir enerji varsa o da beni az çok burada tıkamış oluyor ama bakın arkasından Böyle toplu bir bayan var bunun. Bakın toplu, kapalı bir bayan var ve bu bayanla bu bir çatışma yaşıyor. Bu bayanda F ve Y harfi çok mevcut olduğunu, bir de S harfi mevcut olduğunu bana hissettirdi. Bu bayan kim ise bununla çatışma ve sıkıntı yaşıyor. Bu bayan gerçekten kibirli ve egolu bir kişi. Menfaati uğruna bu kişinin ayak bağı olduğunu, menfaati bittikten sonra zaten bu bayan da bu kişiye, erkek olan kişiye sırtını dönecek olduğunu bana gösteriyor. Aslında sizin dualarınızla bu erkek e, kim ise hani size sıkıntı veren, gözyaşı akıttıran, sizin zihninizi karıştıran, aslında bu kişi tamamen sizin dualarınızla beraatine ve hürriyetine de kavuşacak. Bunu da çok net söyleyeyim. Çünkü bu bayan kişisi çok profesyonel ve çok akıllı ve menfaati uğruna bunun hayatını sıkıntıya sokmuş olduğunu gösteriyor buralarda. Evet, bu dönemlerde atacağınız adımlara, kararlara her ne ise çok düşünmelisiniz. Böyle kararsızlıklardan, olumsuzluklardan da sıyrılmanız gerekiyor. Biraz bununla ilgili tabii ki e, önünüzde tabii ki bir sıkıntı var ama bu sıkıntıyı da atlatacaksınız. Aslında sıyrılmalısınız, emek vermelisiniz, çalışmalısınız, işinize, gücünüze de odaklanmalısınız. Çünkü burada önümüzdeki iki ve üç vadeler içerisinde çok önemli bir görüşmeniz olacak. Aslında bu görüşme sizin için çok önemli. Belki bu fala ne sorduysanız iş, aşk veya da farklı bir konu, ama burada görüşmeleriniz olacağı için bazen e, buradaki durum sizde bir zihin karışıklığı da yaratıyor. Biraz sıyrılmanız gerekiyor çalışmanız için, işinize, gücünüze odaklanmanız için bu görüşme sonrası çok emek vermeniz adına enerjinizin yükselmesi gerekiyor. Çünkü bu görüşmeler sizin için çok önemli. Aslında yolunuz açılıyor ve aydınlığa doğru da çıkıyorsunuz. Özellikle bu görüşmeler sizin önünüze yepyeni bir fırsatları getirecek ve siz artık bazı şeyleri değerlendirmeye başlayacaksınız. Siz değerlendirmeye aldıkça kapılarınız açılacak. İşlerinizle ilgili uzun bir e, süredir inişler çıkışlar yaşamışsınız. Tabii ki burada alacaklarınızla ilgili, ödemelerle ilgili üst üste gelen borçlar ve burada tabii ki bir tıkanmışlık enerjisi olsa da elinizde bir kupa var. Aslında siz bir şeyi kutlayacaksınız. Böyle bir bu benim zaferim diyerekten bu ay bitmeden siz de bir kutlama enerjisi de görüyorum. Ve özellikle burada Ağustos'u ve Eylül'ü de kapsasa da bakın ikili vadeler çok net yansıyor. Yani bugün olur, hafta olur, ayın ikisi olur, on ikisi olur. Ama burada çok net hissediyorum ki bu zafer sizin diyor. Çünkü uğraştığınız bir sıkıntıda bir çözüm odaklı olacaksınız. Bu her neyse sıkıntı sizin önünüzde sürekli duruyor. Ama bu duran sıkıntıyı da kaldıracaksınız. Sonrası da siz bir adak yerine getireceksiniz. Bu adak yerine geldikten sonra rahat bir nefes almaya başlayacaksınız.
Niyet ettiğiniz her neyse, bakın niyetinizle alakalı sizin için burada hayırlı olacak bir adım atacaksınız. Hayırlı olacak bir adım da atılacak. Çünkü bakın bir iki tane kapı açılıyor. İkisi de sizin için çok hayırlı ve mübarek olduğunu gösteriyor. Burada G harfler var, Y'ler var, U'lar var, V harfleri var. Bakın e, siz tamamen uzun bir yolculuk yapacaksınız. Hatta burada iki erkekle bir görüşmeniz olacak. Bu yolculuk biraz paraya da dayalı. Çünkü bu iki erkekten siz bir de maddi destek alacaksınız. Aslında şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Evet, bu iki erkekli para görüşmesi olacak ama siz bundan gittiğiniz yerden de paranızı da alacaksınız. Burada bir hak konuşması geçecek. Evet. Burada bir haklar konuşulacak. Biri böyle orta yaşlarda, diğeri de genç bir erkek enerjisi bana hissettirdi telvelerde. Aile ile ilgili bakın sıkıntılar var. Özellikle bu aile ile ilgili sıkıntılarınız özel hayatınızı da etkilediğini bana gösteriyor. Burada bu sıkıntının üstesinden gelmeniz gerekiyor ki özel hayatınızla da ilgili bir karar vermeniz de gerekecek. Tabii ki bu özel hayatınızla ilgili sabrınızla, duanızla, mücadelenizle bu ailevi sıkıntıyı çözeceksiniz ve sonrası kendi adınıza bir karar da vereceksiniz. Ve bu sıkıntı gerçekten çok fazlasıyla burada on vadedir olan bir sıkıntı ve bu sıkıntı aile bağlarınızla alakalı, aile bağlarınızla alakalı. İki aile bölünmüş olarak gösteriyor. Bu sıkıntıya siz el atacaksınız ve siz bu sıkıntıyı çözeceksiniz. Sabrınızla, duanızla, mücadelenizle. Ve yine bazı şeyler size düşecek. Bakın bazı sorumlulukları da siz alacaksınız. Bunu çözüme kavuşturduktan sonra hane içerisinde bir rahatlama gelecek. Aslında bu kendi hayatınızda, özel hayatınızda, büyük ihtimal aşk hayatınızda e, tutmuş olduğunuz bir niyet var. Ve bu niyet aşk hayatınızdaki yolunda gitmeyen, acı çektiğiniz ve bazı maddi konuyla ilgili partnerinizle limoni düştüğünüz, dara düştüğünüz konu her neyse bu ailevi sıkıntınızı çözdükten sonra partnerinizle artık konuşmaya başlayacak ve detayları anlatacak ve artık siz de kendi adınıza geleceğinizle ilgili bu sabırla beklediğiniz nihayetinde hacetinize ve niyetinize kavuşacağınızı da söyleyebilirim. Evet, sanki bu aralar bazı insanlar İnsanlara karşı, özellikle bazı insanlara karşı bir güvensizlik enerjisi ben hissettim.
Ve e, gerçekten bu insanlardan o kadar çok soğumuşsun ki bu insanlara içindeki biriktirdiklerini kusmak istiyorsun. Bunlar senin en yakın derecen olduğunu ve birlikte olduğunuz, birlikte vakit geçirdiğiniz ama bunların iki yüzlü olduklarını görüyorum ben burada ve hiç ummadığınız bir kişiden siz sıkıntı almışsınız ve bu sıkıntıyı karşı tarafa haykırmak istiyorsunuz. Bakın, çünkü bu kişi sizi her iki yönden de kitlemiş olduğunu bana gösteriyor. Lütfen konuşun, konuşmalarınızı ertelemeyin. Çünkü bu insanlar, en yakınınızdaki insanlar menfaatine bulunduğunu ve işleri bittiği zaman da zaten arkanızdan atıp tuttuğunu da duyacaksınız. Ama siz her zaman e, burada tedbirinizi alın. Uzun zamandır beklediğiniz, sabrettiğiniz haberleriniz var. Aslında bunlar işle ilgili müracaat ettiğiniz ve burada gerçekten atama bekliyorsanız, belki de yeni bir iş kapısı, belki de şehir, ülke, artık nereden bekliyorsanız burada güzel bir haber alabileceğinizi ve bu eğitimle de ilgili olabilir. Bağlantılar çok yüksek. Burada aracılar var. Ee, buradaki evet, güzel bir gelişmeyle beraber bir adım atacağınızı da bana gösteriyor. Bu habere çok sevineceksiniz aslında. İş amaçlı, eğitim amaçlı ama bir şekilde siz de bir e, yurt dışı ya da farklı bir ülke ile ilgili bir gelişme yaşayacağınızı bana hissettirdi. Ve iş kapılarınız da açılıyor. Ee, burada tabii ki başı ortası gibi gerçekten biraz sıkıntılara düşüyorsunuz. Hem başında bir sıkıntı yaşıyorsunuz, hem ortasında bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Sonrası bir darlık, bir bunalmışlık geliyor. Böyle hemen bir her şeyden vazgeçiyorsunuz. Böyle bir enerji yaşadığınız oldu mu? Bunu da bilmek istiyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Başı ve ortası ayların genelde. Bakın ayın başı ve ortası sizde böyle bir yıldız düşüklüğü bir enerji yaşıyorsunuz. Ve sonrası tekrardan auranız güçleniyor. Ama girdiğiniz yerde şu an bir adım atacağınız, artık yepyeni bir dönem, iş, artık bu eğitim her neyse bunu da bir takip edin. Başında giriyorsunuz, ortasında çıkıyorsunuz. Ortasında gir girdiyseniz de sonunda, yani bir şeyler sizin hayatınızda hep böyle bir dengesizlik, alabora olmuş olduğunu bana gösteriyor. İşte bu sizin yıldızınızın düşüklüğünden. Lütfen siz de dua çemberimize katılın ya da kendinize şifa çalışması yapın ki yıldızınız yükseldiğinde işleriniz çok daha iyi gidebilecek olduğunu da öngörüyorum. Çünkü uzun zamandır bekliyorsunuz. Bu uzun zamandır beklediklerinizi bir anda ulaşırsınız ama bu atamaysa atamanız çıkabilir. Bakın bir eğitimse eğitimle, burada belki de bir işse, yurt dışıysa ama yine bir pürüz gelebilir. Tabii ki bunun için ne yapmamız gerekiyor? Burada auramızın, yıldızımızın güçlenmesi gerekiyor. Çünkü çok sevineceksiniz. Ama <clears throat> burada iş amaçlıysa dolgun bir maaş gösteriyor bana telveler. Bakın, çünkü çok güzel bir güç geliyor size. İnşallah bu beklemiş olduğunuz iş, eğitim, kariyer, atama her neyse bununla ilgili bir yirmili vade içerisinde hacetin muradın yerine gelecek. Allah yolunuzu bahtınızı açık eylesin inşallah. Her şey o güzel kalbiniz dilediğiniz ve yüreğinizden geçirdiğiniz gibi olsun ama ben ne hissediyorsam söylemek zorundayım arkadaşlar. Çünkü ayın başı ve ortası, ortası ve sonu. Siz bunu hep yaşamışsınız ve bu sıkıntının yıldız düşüklüğü olduğu bana ayrıca hissettiriyor. Tabii ki tedbir sizden, başarı her daim Rabbimden diyorum ve sizleri en güzeline emanet ediyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun sevgili güzel gönül dostlarım. Şimdiden hayırlı bereketli haftalar diliyorum. Sizleri çok seviyorum ve sizlerden ricam lütfen sevgili dostlarım kendinize yatırım yapın. Sağlık olarak lütfen kendinizi besleyin, enerjinizi besleyin ve dertleri, sıkıntıları arşa havale edin. O en doğrusunu bilen ve gözetleyendir. Bizler için de bir planı vardır. Siz sıkıldığınız, bunaldığınız, o olmaz dediğiniz, artık darlandık, ailecek biz bunaldık, bir çıkış yolumuz olmayacak. Biz üçüncü şahıslardan, artık etkilerden, kötü enerjili insanlardan, hasetlerden, fesatlardan bakın sıkıldık diyorsunuz ama sıkıntıyı arkanıza alırken önünüze de çok güzel bir kapılar da açılıyor. Bunları da söylemek istiyorum çünkü hane içerisine yarım bir ay doğuyor. Yarım ay doğması demek muradının olması demek. Hastanız varsa, bu hasta sizseniz, doğum haberi bekliyorsanız, kutlama bekliyorsanız veya da bir hane içerisinde farklı bir şey için enerji çalışması yapıyorsanız, beklentiniz her neyse onun üzerine bir yarım ay doğmuş. Bu demek oluyor ki mucize geliyor diyor. Siz bir zafer kutlayacaksınız ama çok sevineceksiniz. Hatta zirveye oynayacaksınız. Sonraki hamleniz zirveye oynayacaksınız ve bunun için de ilahi sistemden sizlere destek gelecek. Dilerim benim de dualarım sizlere vesile olur ve sizlere en güzeline emanet ediyorum. Sağlıcakla, huzurlu kalın. Ben Firuze Yorumcu.